Yatay sürtünmesiz düzlemdeki bir cisim sabit F kuvvetiyle K'dan L'ye kadar itiliyor. Başlangıçtaki cismin kütlesi daha küçük olsaydı, niceliklerinden hangileri ilk duruma göre daha küçük olurdu? İş nedir? F çarpı D'dir. Yani buradaki D mesafemiz burası. F de değişmedi, D de değişmedi. O zaman iş ne yapmaz? Değişmez. 1. F kuvvetinin KL aralığında yaptığı iş değişmeyecek. Bu yanlış. Peki buradaki ivme ne olur? A eşittir F bölü M'den. Kütle daha küçük olsaydı diyor, ivme daha büyük olurdu. O zaman D mesafesini alırken D eşittir 1 bölü 2 A T kare formülünden. Burada A'mız ne yaptı? Arttı. D değişmeyecek. O zaman T ne yapacak? Azalacak. Cismin K'dan L'ye ulaşma süresi azaldı. Bu doğru. Peki F kuvvetinin ortaya çıkardığı ortalama güç nedir? P eşittir İş bölü zaman. Dikkat edin. İş değişmedi. Zaman azaldı. Güç ne yapar? Artar. Bu artacak. Bu nedenle yanlış. Cevap yalnız 3 C seçeneğidir.